Kim biliyor?
Hepinizi gerçekten kandırdılar mı?
Bir ben değil, 77.
Şükür Türkan Erdem en son bu patika yoldan ilerlemiş ve geçileri otlatmak adına aşağıdaki bir sulaya sulatmaya götürmüştü. Mustafa Erdem'le beraber şu aşağıda şu an indiğimiz üzere gördüğünüz sulak araziye inmişler ve buraya görüyorsunuz ne zor şartlar altında çalışıyoruz. En son geçileri Mustafa Erdem'le beraber otlatmak adına buraya getirmişti ve o günden bu yana da hala daha görülebilmiş değil. Şükür Türkan Erdem acaba nerede, kimlerle birlikte ya da hayatta mı değil mi, bunu aramak için böyle sarp bir arazide en son görüldüğü yerlerde sizlerle birlikte arıyoruz. Kameraman ekipleri ve jandarma ekipleriyle beraber Şükür Türkan Erdem'den bir parça arıyoruz. Bir iz peşindeyiz.